Millet, ne diyoruz biz? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hadi nerede millet? Millet yek vücudu olup varlığını göstermeli. Dolayısıyla demokrasinin vazgeçilmez ayaklarından birisi millet. Millet unsuru yok. İkinci vazgeçilmez ayağı hükümeti de sarsacak, milleti de uyandıracak basın. Nerede basın? Tayyip Bey'in dediklerini. Tayyip Bey gündüz bir gündem söylüyor. Aa, akşam bir bakıyorsun televizyonlarda herkes onu tartışıyor. Meral Akşener'i davet ettiler. Nereye davet ettiler? Eve dön dediler. Acaba kendi evine mi dön dediler? M H P eski eviydi, oraya mı dön dediler? Yoksa Cumhur İttifakı'na mı dön dediler? Ya bu tartışılır mı günlerce nereye dön dediler? Nereye dönerse dönsün. Yerli ve milli oldu. Ya bir insan, bir insana ne demişsin Meral Akşener'e? Terörist demişsin. on beş Temmuz'da eğer on beş Temmuz başarılı olsaydı gizli Cumhurbaşkanı adayıydı, başbakanıydı demişsin. Paralel devletin içinde demiş. Her şey demişsin yani.